Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Zooba'ya yeni gelen öğemiz olan roket. Hemen şöyle bir göstereyim bir yandan. Evet, turbo roketler. Bunun üzerine bir video çekiyoruz arkadaşlar. Bu roketlerin tanıtımı daha yeni bize izin verildiğinden dolayı birçoğunuz bunu oyunda görmüşsünüzdür veyahut da orada burada görmüşsünüzdür. Şöyle bilgiye tıklayınca mesela özelliklerini geçen yeni karakter Wanda'nın videosunda da göstermiştim. Bugün bu öğeyi gerçekten deneyeceğiz arkadaşlar. Hem de ilk deneyeceğim karakterlerden biri olaraktan Wanda üzerinde deneyeceğiz. Bakın şu an şu 5 öğeyi göstereyim. Sesi de biraz açmak istiyorum sizlere. Yani şu 5 öğe arkadaşlar oyunu bitirdi diyebilirim. Bak bunların arasında en masumu şişme kastır. Şişme kas zaten ilk çıkan altın öğedir. Eşsiz öğedir. Ondan sonra ne çıktı kardeşim? Feromon esansı. Ondan sonra ne çıktı? Self servis defibrilatör. Ondan sonra ne çıktı? Kızılötesi dürbün. Ondan sonra ve en son şu an ne çıktı? Turbo roketler. Yani şu şişme kaslar, şu dördünü oyundan kaldırsalar gerçekten oyun yine oynanabilir bir seviyeye gelecek de bunu yapmak istemiyorlar. Tekrardan söyleyeyim bilmeyenler için. Turbo roketler hedefleri silahlarınla vurduğunda hızını artırırmış. Maksimum hız bonusuna ulaştığında silahlarda bekleme süresi düşüşü elde edersin diyor. Haydi o zaman Wanda'da bunu bir deneyelim arkadaşlar. Gerçekten çok abes kaçıyor yani söyledikleri. Zaten her vurduğumuzda hızımız çarpı 2 çarpı 2 artacak neredeyse. Bir de maksimum büyümeye ulaştığımızda bu turbo roketlerde cooldown'umuz eksi 55 olacak. Yani 3 saniyede dolan bir şey varsa abi nereden baksanız yani 1,5 saniyede, 1.4 saniyede, 1.3 saniyede falan da olacak. Gerçekten çok fazla bir eksi yarattırıyor cooldown için. Neyse haydi o zaman ben ilk savaşta turbo roketleri denemek için geçiyorum ilk savaşa. Siz de daha fazla video için güzel like atıp kanala abone oluyorsunuz. O zaman bakalım turbo roketler oyunu bitirecek mi yoksa oyunu yükseltecek mi? Evet, dürbünümüz olduğu için bu şekilde herkesi görebiliyoruz arkadaşlar. Efsanevi koruma modu zaten <clears throat> şu an aktif galiba. Şöyle iglo'da bekleyelim. Hatta şurada altın tüfek var. Mağaraya gitsek daha iyi olur diyeceğim de önümde de varmış. <clears throat> Evet, turbo roketlerin yine bir simgesi çıkacak mı acaba üzerimize dolduğuna şahit. Evet, vurunca hızlanıyoruz.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an maksimum düzeye ulaştım. Bakın altımdaki zaten hız simgesini görüyorsunuz gençler. Bak vuruyorum direkt doluyor bak. Bak. Görüyor musunuz bak. Ve bu kalıcı galiba. Şuna bakar mısınız ya? Yani yarı yarıya bekleme süresi düşüyor diyebilirim. Ya bu çok kötü bir şey olmuş abi. Oyunu yemin ediyorum var ya iyice pay to win'e çeviriyorlar arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Gerçekten böyle bir şey yok ya. Şuna baksana, bir de kalıcı. Ya ben sadece şu iki silahla bak, sadece şunları yapsam bile yeterli oluyor bak. Bir de hop üzerine feromon mu attım? Daha biri patlamadan öbürkünün süresi dolu. Yani bunu efso silahta düşünün. Şuna bak. Sanki bug varmışçasına paso efso bomba atıyorum bak. Yazık günah ya. Yani geldiğimiz son noktaya bakar mısınız? Gerçekten geldiğimiz son noktaya bakın. Zaten arkadaşlar artık sadece zooba ile sınırlı kalmayacağız. Zooba'ya devam edeceğiz ama artık gerçek anlamda Supercell'in oyunlarına geçiş yapmak istiyorum. Supercell gerçekten yani oyun şirketinin devi diyebilirim. Bir numarası diyebilirim. O yüzden onların oyununu oynamaya devam edeceğim. Clash Royale oynadık. Brawl Stars oynadık. Şimdi <clears throat> en eski oyuncularından yine biri olaraktan 2014 çıkışlı olan Clash of Clans'ı sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Ben oyunu 2014'te başlamıştım. 2017, 2014-2017 senelerinde gerçekten çok aktif oynamıştım. Dünyada klan sıralamamız vardı. Hatta 120 maçta tek yenilmeden yoluna devam eden klan bizdik galiba yani. Öyle bir yarışma yapılmadı ama ya biz 120 galibiyette 0 loss yemiş bir klanız. Klan olaraktan tabii o klanda artık değilim ama ya böyle de bir derecelerimiz var. Sizler dediğim gibi bu saatten sonra Zooba'nın yanı sıra, Outlast'ın yanı sıra, Suspect'in yanı sıra Clash of Clans çekeceğim. Belki Clash Royale'i deneyebilirim. Brawl Stars deneyebilirim. Orada da max hesaplar var biliyorsunuz. Clash of Clans'ta da iki tane max hesabım var ama onlara girmeyeceğim. Sıfırdan açtığım bir Sıfırdan demeyeyim de belediye binası 9'a yakın olan bir tane hesabım var. Onunla video çekeceğim. Onunla da sizlere işte Clash of Clans'ta içerik üretmeye devam edeceğim arkadaşlar. Evet, ilk maçımız bu şekildeydi. Şimdi ikinci maçımıza farklı bir karakterle gidelim. Bakalım bu oyunu yine bitirmeye yönelik çıkartılan turbo roketler başka karakterlerde nasıl iş yapıyormuş. Evet, şimdi Jade'de deneyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz Jade de oyunun en hızlı karakterlerinden birisi. Şişme kas var. Roketleri taktım. Çalı koşusu, sabah kahvesi, bir de dürbün taktım arkadaşlar. Haydi bir girelim. Yani Jade'i böyle maksimumuza ulaştırmaya çalışacağım ama gerçi efsanevi korumaların modu olduğu zaman hasarlar da, hızlar da, ataklar da yarı yarıya düşüyor. Bunu çok göremeyebiliriz ama en azından Jade'de turbo roketler nasıl iş yapacak bunu görsek bile yeterli oluyor diyecektim. Galiba şu an efsanevi koruma modu gitmiş. Bir tane efsanevi var. İyi, tamam, biz de onun yanına doğru gideriz diyecektim. Oyun başladı. Evet, şu an hasar normale dönmüş arkadaşlar. Şöyle vurdukça hızlanıyoruz. En sonunda üzerimizde bir roket simgesi beliriyor. O da demek oluyor ki tamam kardeşim, artık sen fullsün. Roket gibisin, devam et. Bu arada beta hesapta yine her zaman gibi hatalar olduğu için internet sıkıntısı yaşayabiliyoruz. Evet, hala üzerimizde bir roket çıkmış değil. Hala çıkmadı. Bir dakika, şu an oluyor mu? Yok, şu an olmuyor. O roketin tetiklenmesi lazım arkadaşlar. Yani ne kadar fazla vurursak o kadar o roketi hızlı bir şekilde tetikleyebiliyoruz. Zaten hızlandık ve altımızda mavi damga yanıp sönüyor. Üzerimizde bir roket çıkacak galiba. Evet, yeni yama değişiklikleri bu kadar, bu kadar saçma işte. Bir seviye resmen bize küfür ettirecek. Evet bak, roket simgesi çıktı arkadaşlar. Şimdi vurduğumuz her şey yarı yarıya düşüyor. Bakın bir de tek bir silah özel bir şey değil. Bak üçünü de atıyorum. Üçü de yarı yarıya düşüyor. Yani Jade'de bile böyleyse arkadaşlar Buck'ı hiç düşünemiyorum. Son maçı da birazdan Buck'la gireceğim. Biliyorsunuz Buck'ın pasifi de zaten birine vurduğunuz an hızlandırmayı sağlıyor sizleri. Cooldown'unuz falan hep sıfırlıyor neredeyse. Bir de roketi onda deneyeceğim. Ya bak gerçekten ölümsüz olur ya. Zaten bir saniyede bir vuruyor. Yarım salisede bir vurur artık.
Şuna baksana, biri bitmeden biri doluyor ya. Bak bunu vurdum, bunu vurdum, bunu vurdum derken bu da patlamadan hemen öbürkünü vuruyorum. Ya bilmiyorum, gerçekten oyunu bitirmeye yönelik hareketlerde bulunmaya devam ediyorlar. Eşya getirmeye devam ediyorlar. Karakter getirmeye devam ediyorlar. İçgüdü aktif pasif getirmeye devam ediyorlar. Neyse, burası yakaracağımız yer değil artık. Ben çok yoruldum bu konudan. Şimdi son maçımızda Buck'la girelim. Bakalım Buck'ta nasıl bir tesir bırakmış veyahut da bırakacak. Bunu görmek üzere son maçımızda da Buck'la geçelim. Evet, Buck'ta da bu şekilde bir dizilim yaptım arkadaşlar. Aynı dizilim, sadece misket bombasını ekstra taktık. Hadi bakalım. Bak nasıl olacak gerçekten merak ediyorum. Abi şimdi Efso koruma modu var. Neyse. En azından deneyeceğiz yani. Ama ben bu en çok yakışan karakterin Buck olacağını düşünüyorum. Çünkü pasifimiz zaten birine vurduğumuz zaman öfkelendiğimiz için hızımız, hasarımız ve ekstra cooldown'ımız artıyor. Bakın vuruyorum. Zaten artıyor, görüyor musunuz? Sabah kahvesi de var. Tekrardan söyleyeyim. O yüzden bu kadar hızlı hareket ediyoruz bir yandan. Zor tetikleniyor. Onu söyleyeyim. Bayağı bir vurmamız gerekiyor. <clears throat> Tamam, bunlarla olur galiba. Üzerimize tekrardan söyleyeyim, bir roket işareti çıkması lazım gençler. Evet, roket işareti çıktı. Şimdi hadi bakalım. <clears throat> Şöyle milletin arasına doğru gideceğim. Bak en dandik silahlar var elimde bak, bomba haricinde. Bak atıyorum, tak diye doluyor zaten. Bir sayalım. 1, 2, 3. 3 saniyede doluyor şu an roketle beraber. Bir de şuna vurduğumuz zaman 1, 2, 1,5. Abi baksana, gözünün kurbanı olayım. Bu ne? Yenilmez ki bu karakter kanka. Bu karakter ciddi anlamda yenilmez şu an. Ya 1 ve 20 atabilir bu karakter bu şekilde. Söyleyeyim ben size de. Baksana. Bak yakından atayım. Atar atmaz doluyor bildiğin abi. Şuna bak, bir de hepsinin efsanevi olduğunu düşünsene. Bakın. Dur şunu da göstereyim. 1, 2, 3. 3 saniyede doluyor. Bak bir de şöyle göstereyim. 1, 2, 1,5-2 saniye arası ya.
Yazık günah ya. Vallahi oyuna yazık ediyorlar. Yemin ediyorum yazık ediyorlar. Ya sadece bombayla bile çok rahat öldürebilirsiniz bak. Daha patlamadan ikinciyi atıyorum, fark ettiniz mi arkadaşlar? Evet, bu da böyleydi. Gerçekten yapacak çok da bir şey kaldı söylenemez. Zooba her bir güncellemede, her bir yenilikte ayağına sıkmaya devam ediyor. Ciddi anlamda devam ediyor yani. Yani bak tekrardan söylüyorum size, işaretlemiyorum, direkt kuşanıyorum. Oyundan kaldırılması gereken şeyleri sayıyorum size. Bakayım. Ya hadi bu bir nebze. Bakın arkadaşlar. Dürbünü, roketleri ve feromon esansını kaldırmaları lazım. Bak yine kas ve defibrilatör, self servis defibrilatör bir yere kadar öldürülebilir bir şey. Yani karşı tarafa avantaj sağlattırmıyor fazla. Yani kas yine sağlattırır ama kas da böyle çok şaşalı bir şey değil. Maksimum level olmadığı sürece. Yani o yüzden şunların üçü, bak bu kesinlikle hiçbir şekilde kaçamazsınız düşmandan. Kutuya dönüşseniz bile yerinizi tespit ettiriyor. Bu zaten hızınıza hız ve cooldown'unuza cooldown katıyor. Bu zaten abi rakipleri tilt ediyor. Baksana 12 seviyede ya. 3 saniye stun yiyorsun. Ben zaten 2 saniyede bir bomba attığımı düşün. 2 saniyede bir nereden baksanız arkadaşlar. Hatta 1,5 saniyede bir bakla gördünüz. Yani bütün silahlarımı 3 kere kullanmış olurum 3 saniye içinde. Rakiplerin yerden kalkmasının imkanı yok. Evet, bu videomuz da bu kadar olsun. Gerçekten siz roket hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben tamamen oyunu bitirmeye yönelik bir şey olarak gördüm. O şekilde devam edecek diye düşünüyorum. Yorumlar kısmında bana fikrinizi belirtebilirsiniz. İyi mi olmuş, kötü mü olmuş benimle paylaşabilirsiniz. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve şu an ekranın köşesine çıkan videoları tıklayarak da çektiğimiz bir önceki videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yarın farklı bir oyunla devam edeceğiz kanalımızda video yüklemeye, haberiniz olsun. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.